Tuzpazarı Ürün Caddesi'nde Saran A Ş. Bugün saat on iki sularında şu elimde gördüğünüz ürünlerden yetmiş, yetmiş iki tane poşetin içinden dükkanın önünden çalındı. Polis arkadaşlar araştırıyor, inşallah bulunur. Başka kimsenin de canı yanmaz. Yok, bizde olmadı ama komşularımızda oldu.
Burada sık sık oluyor mu?
Sık sık aşağı yukarı her gün hırsızlık olayı oluyor. Benim bir liralık falan mal götürdü.
Nasıl götürmüş?
Kapının önünden siyah poşeti alarak yolda iki üç kere geldi geçti, kamera kayıtlarından inceledik. En sonunda kimse yokken kapının önünde poşeti alarak kayıplara karıştı. Bunların ismi ev ayakkabısı, pandof derler.